Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan, kardeşim Doğukan ve babamla bugün Galatasaray Trabzonspor maçına tepki vereceğiz. Maç öncesinde söyleyecek birkaç tane şeyimiz var. Baba sen onları söyle, sonra maç yorumunu alalım.
Evet, Galatasaray Trabzonspor maçından önce tabii bizim Beşiktaş Adana Demirspor maçı oynandı ama şimdi o maçı tabii çekemedik.
Evet.
Neden çekemedik? Hafta içi tabii mesai saatlerinin olması hepimizin tabii ki bir iş yaşamı var. Tabii maçın ilk yarısını ve neredeyse ben ikinci yarısına yetişebildim. Zaten çok da söylenecek de bir şey yok. Alınan skor skandal bir skor. Yani bunun <laughs> yani lamicimi yok.
Eksi 1 puan olan takım.
Yani eksi puan olan takım Beşiktaş'tan 3 puan alıyor. Burada zaten hani söylenecek hiçbir şey olmadığı için ne taktik, ne teknik, ne oyun analizi, yani ne söylenebilir ki?
Oyun manasında hiçbir şey yok.
Hiçbir şey söylenemez. Tabii dediğim gibi hani maçı çekemediğimiz için tabii ki üzgünüz. Sizlere hani o maçın o andaki tepkilerini vermek isterdik. Hepimizin tabii eve geç geliş saatleri, tabii maçın 7'de olması tabii biraz bizim şeyimizi de bozdu. Tabii ki o maç için söylenecek gerekli şeyleri herkes söyleyecek. Dediğim gibi hani Beşiktaş'ın lig sonuncusu eksi olan takıma puan kaybetmesi zaten hani
Aldığı en büyük mağlubiyetlerden bir tanesi.
yani inanılmaz. Yani bu artık yani hiçbir şeye değişilmez. O yüzden hani burada çok kısa geçeceğiz. Birazdan Galatasaray maçı başlayacak. Yani burada takımda o kadar çok gönderilmesi gereken oyuncular olduğunu düşünüyorum. Tabii izleyemediğimiz için ilk yarıyı hani çok da yorum da yapamıyorum. Maçı tabii izleyemedik. Ama ikinci yarının son 10 dakikasını, 15 dakikasını hani yetişebildik. Hani belirli bir sürelerini izleyebildik maçın. Ama tamamen skandal ve rezalet. Yani o maçın konuşulacak hiçbir şey yok. Şimdi birazdan Galatasaray Trabzonspor maçına tepkilerimizi vereceğiz. İnanılmaz moralimiz bozuk. Moralimiz bozuk olduğu için hani bu maçta artık hak eden kazansın diyoruz.
Kim kazanırsa kazansın.
Ama şunu da söyleyeyim maç başlamadan, Galatasaray'ın her zaman bir adım önde olduğunu, kendi saha ve seyircisinin önünde kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Aynen. Kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Ligde, Avrupa'da namağlup giden bir takım. O yüzden güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Trabzonspor o da bir çıkış arıyor. Onların da durumu çok kötü. Onların da bizden aşağı kalır yanları yok. O yüzden bekleyip görelim bakalım.
Evet, maç başladı. İki takıma da başarılar dileyelim. Hak eden kazansın.
Güzel bir maç olsun.
Güzel maç olsun. İki takım da bir şeyler deniyor ama çok etkili bir şey göremedik.
Offside yok mu orada? Oo.
Çok iyi pas verdi. Gol.
Gol.
Mükemmel.
Mertens çok güzel koşu gösterdi.
Mertens
Çok güzel gösterdi.
Çok güzel pas verdi.
Yunus da mükemmel bir pas verdi.
8. dakikada atıyor golünü.
Galatasaray Trabzonspor'a dörtlük beşlik yapar.
Çok rahat gol attı ya Galatasaray.
Ben sana söyleyeyim. Çok rahat.
Bence şampiyon oldu Galatasaray ya.
Bence de oldu.
Fener falan gelemez. Ben öyle düşünüyorum yani. Puan farkını hep korusa bile geçemiyorsun ki.
İmkansız. Bak bırakıyor.
Çok güzel çekiyor bak.
Bak.
Koşusu bile çok güzel.
Mükemmel bir koşu. Bir tek vuruş tık.
Kaleye bakıyor ve vuruyor. Şimdi gole çabuk bir tepki gelirse
Bence gelemez. Trabzonspor gol atamaz.
Bence de.
ooo,
Oo, çok iyi vurdu.
çok iyi vurdu he.
Tam 90'a gitti.
Vallahi mükemmel. 90'a gidiyordu top ya. Allah Trabzonspor golden sonra bir baskı.
Bence Trabzonspor bu maçı zaten baskılı başladı. Gol mü? Aa, gol!
Oba!
Gol!
Ozan Tufan.
Ozan Tufan.
Gol!
Sever Galatasaray.
Galatasaray'ı sever bu Ozan. Fenerli Ozan.
Bak çabuk gole tepki verdi.
Çok çabuk tepki verdi gole ve ben Trabzonspor gole, evet
8'de atmışlardı. 8 dakika sonra karşılık verdiler.
ama çok güzel geldiler.
Evet.
Bak.
Çok güzel geldiler. Ben şey söyleyecektim. Yani Trabzon zaten bu maça kazanmak için çıkacaktır diye bir şey söyleyecektim.
Ya kaybedeceği hiçbir şey yok ama çok güzel kontratağa çıktılar.
Evet. Tabii. Golden sonra bak Nwakaeme'nin verdiği pas çok güzel.
Ama oradan da çok güzel kesti. Bak Ozan'a bak, hemen ön direğe koşuyor bak. Hop.
Çok güzel kafa.
Mükemmel gol atmış. Söylüyorum. Yani Galatasaray yani tabii ki favori.
Favori.
Yani hem ligde hem Avrupa'da yenilmeyen, namağlup giden. Trabzonspor'un tabii bir çıkış arayan bir takım. Yani, golle de başladı. Etkili ayakları da var. Osimhen yedekte. Yani her an bir şey olsa sıkışsa hemen Osimhen'i alacak.
Evet.
Yani öyle çok büyük avantajı var. Trabzonspor yani kadro kalitesi belli. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Kolay değil. Zor bir maç Trabzonspor için.
Zor bir maç.
Ve Trabzonspor ligde çok tehlikeli bir yerde. Yani
Evet.
o yüzden Trabzonspor'un bu maçtan puan ve puanlar alması gerekiyor. Yoksa işi gerçekten çok zor.
Hı hı.
Oba!
Oo! Çok iyi gol attı bu arada.
Mükemmel bir gol. Mükemmel. Uğurcan! Beşiktaş maçlarında 90'dan top çıkartıyordun Uğurcan.
Oynayamadı ama çok iyi gol attı ya.
Oba! Mükemmel bir gol.
Çok güzel gol attı.
Ayağına insanın böyle oturur.
O koşuşu ya, o aradaki o driblingi koşusu falan çok iyi yani.
Tuttu, vurdu. Mükemmel.
Çok iyi gol attı ya. Bak şuradaki o geçişi bile çok önemli.
Gerçekten bak. Bak. Bu Arda Güler'in milli takımda attığı gol gibi değil mi? Hani o taraftan alıyor ya böyle bak böyle bak.
Aynen.
Bakıyor tam sol ayağın içiyle. Mükemmel.
Çok güzel gol ya. Ben çok beğendim golü.
Fena. Fena yani. Fena.
Aa, orada o defans hatası yapılır mı? Gidemez.
Bak.
Aa! Oo var ya.
Oo.
Çok kötü vurdu Barış Alper.
Çok kötü.
35. dakika.
Çok iyi top çıkardı ama ha.
Ha, çok güzel çıktı ama o %100'lük gol.
Çok kötü vurdu be topa. Allah, Trabzon'un birazcık 3. golü yemeden ikinci golü bulması lazım ki.
Ya bu oyunda çok zor. Galatasaray baksana inanılmaz.
Çok baskıyı çok kurdu ya Galatasaray'da. Evet, ilk yarı bitti. Galatasaray önde giriyor.
İlk yarı evet. Ya bence maçın ilk yarının hakkı yani Galatasaray 3'ü de bulabilirdi, 4'ü de bulabilirdi.
Evet, yani Trabzon'da da ataklar var ama son noktayı koyamadı ama Galatasaray kadar net atakları yok.
Evet.
Galatasaray ben çok beğeniyorum şu anda oyununu. Güzel bir oyun sergiliyor. Evet, ilk yarıdan bu kadar. İkinci yarıyı bekleyip göreceğiz. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar dileyelim.
Şimdi şöyle yani Galatasaray 3. golü bulursa maç biter.
Biter. Trabzon çeviremez.
Trabzonspor tabii ikinci golü bulmaya çalışacak.
60'a kadar buldu buldu. Bulamadı. 60'a kadar bu arada Galatasaray da bulabilir. Galatasaray bulsa anca maç zaten biter de.
Aynen öyle.
Böyle hatalar matalar yaparlarsa sıkıntı.
Aha.
Ha? Gol be!
Oba!
Adam söktü aldı biliyor musun?
Gol!
Abdülkerim Ata.
Abdülkerim. Abdülkerim'in mükemmel bir hatası var.
<laughs>
Böyle bir hata olamaz ve maça gerçekten ortak oldu be.
Ortak etti.
Apo işte böyle olma ama Trabzonspor gerçek.
Ya orada adam iyi baskıyla aldı topu.
Ya işte herkes o topu öyle avutar işte bazen topu taca vurmak, kornere vurmak çok önemli.
Evet.
Bak burada çıkacak diye bıraktı. Hop!
Hop, arkadan geldi aldı. Ya burada da bence çok iyi bir vuruş.
Mükemmel gol atmış.
Yani yerden vurmamış, içeri atmamış.
Bu ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu ben şimdi sana söylüyorum. Bu ne biliyor musun? Bu bir santrafor vuruş.
Evet.
Bak sendeki oyuncular ata bak. Bak nasıl önüne geldi. Bak şu anda kafayı bak. Tam bir santrafor vuruş.
Aynen, çok güzel gol atmış.
Çok güzel gol atmış. Evet. Güzel maç oluyor.
Dedik maç güzel geçiyor dedik, heyecanlı geçiyor dedik. Adamlar 2-2 yaptı. Vallahi dediğimiz gibi, senin de daha demin dediğin gibi baba, Trabzon'da küme düşme potasının bir tık üstünde.
Tabii onlar için inanılmaz.
Onlar için inanılmaz önemli bir maç. Puan almaları lazım yoksa daha sıkıntıya gider Trabzon açısından.
Tabii.
Galatasaray da tabii bu maçta puan kaybetmek istemiyor çünkü zirve yarışı, şampiyonluk mücadelesi.
Tabii. Ya şu anda tabii Fenerbahçeli taraftarlar bu maçta Trabzon'u tabii herkes destekliyor. Çünkü puan kaybetmesini isteyecektir.
Evet.
Ama bakalım şimdi maç çok güzel bir hale geldi.
Maç heyecanlı bir maç oldu aynen. Daha da heyecanlı dediğimiz gibi 60'a kadar bulur dedik, 50'de gol attılar.
Tabii 50'de güzel gol. Ya çok güzel bir gol oldu.
Çıktı çıktı hocam, çıktı.
Aa.
Aa, o top çıkmadı mı? Çıktı lan o top. Aha! Aha ve gol!
Aa!
Gol geldi.
İnanılmaz. Ama bu top VAR'a gider.
VAR'a gidebilir bence. Ya bu işte çizgi teknolojisi olmaması çok kötü Türkiye'de.
Sarı kart da çıktı Galatasaraylılara.
Ova.
Var ya, Trabzon öne geçti.
<clears throat> 5 dakikada
2 gol attı adamlar. Oba, olaya gel sen ya. Maça gel ya.
İşte Trabzon.
tamamı çıkmamış.
Yok, tamamı çıkmamış. VAR'a bile gitse tamamı çıkmamış gibi. Bir daha bakalım da.
Yok.
Yok be, dışarıda.
Aa, çıkmış ya.
Bu top çıkmış. Bence çok net dışarıda bu top.
Ama bu açıdan bakınca çıkmamış gibi gözüküyor.
Yok, top dışarıda. Ya işte o ya baba, şu milimle, küçücük milimle Şampiyonlar Ligi kupası bile gitti. Türkiye Ligi'nde nasıl bu teknoloji olmaz bilemiyorum ya.
Adam burada çok güzel Rabona açmış.
O adamın verdiği Rabona.
Rabona pas verdi. Ha, bence bu top çıkmış ama ya.
Ben çıkmamış.
Bence tamamen
Ya bu açıdan bakılınca gözükmüyor ki, çapraz. Daha deminki açıdan çıkmış gibi gözüküyor. Buradaki açıdan çıkmamış gibi gözüküyor. Yani çok net bir şey veri de benim elimde yok. Golü verdi.
gol. Verdi golü.
Bence bu top yani iz düşümü belki çıkmamıştır ama çok tartışılır ya.
Ya çok tartışılır ama tabii tabii.
Bu pozisyona ben diyecek bir şey bulamıyorum. Gol verilebilir, verilmeyebilir.
Topun tamamının çıkması lazım.
Arada.
Ucu bile değiyorsa çıkmıyor.
Ya onu burada göremezsin kamerayla da, yani iz düşümünden topun bence alt yuvarlağı çıkmış. Ama yukarıdaki o kavisinden, göbeğinin o şişkinliğinden çıkmamış olabilir.
Vallahi ikinci yarı Trabzonspor beni inanılmaz şaşırttı.
İkinci yarıya çok iyi başladı yani. Çok çok iyi başladı.
Aha.
Allah, şu anda Galatasaraylılarına büyük bir şok yani. Bir dakika sabredin be.
Penaltı verdi.
Penaltı mı?
Oh.
Bakalım biz pozisyona. Bence çok tehlikeli bir giriş oldu orada ama.
Yok.
Penaltı. Arkadan darbe var. Bak. Arkadan darbe var. Penaltı.
Adam giriyor baba.
Bak. Hayır oğlum. Darbe var. Bence penaltı.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun oğlum? Adamın arka baldırına vurmuş ya.
Ayağına vuruyor ya. Çok net vuruyor ya.
Ne penaltı ya? Ne penaltı? Bak. Bak. Bak.
Evet, vuruyor.
Tam şurasına. Abi net penaltı.
Evet, VAR'a gitti.
Yani
Bence de çok net bir müdahalesi var yani orada.
ben daha ilk başta dedim oraları.
Bak burada var işte.
Bak çok net var ya.
Çok net var ya. %100 penaltı.
Bak. Bak çok net vuruyor.
Aynen.
Evet, penaltı.
Direkt baldıra çok net vuruyor. Bence çok fazla izlemesine de gerek yok. Hakemin çok net bir penaltı. Evet, penaltıyı verdi.
Penaltıyı verdi canım, net penaltı.
Net bir penaltı. Evet. Batshuayi topun başında ısınmadan yani daha şimdi girdi ve penaltı kullanıyor.
Bence hiç bilmiyorum ama evet.
Bakalım atabilecek mi?
Çok heyecanlı.
Atamadığı böyle maçlar var.
Allah ters köşe yaptı.
Ters köşe.
Isınmadan girmesine rağmen 3-3'ü Galatasaray 60. dakika oldu ikinci yarı.
Ya inanılmaz bir maç oluyor.
Yani 3 gol oldu bu ikinci yarıda.
Büyük mücadele. 63'te.
Vallahi çok güzel maç oluyor. Çok heyecanlı maç oluyor. Kıran kırana bir maç oluyor.
Evet, mükemmel bir maç oluyor gerçekten.
Penaltı kararı da bu arada doğru.
Çok doğru. Çok net.
Batshuayi de kötü penaltı atmadı. İyi penaltı attı.
Çok güzel penaltı attı canım.
Oo,
Oo.
defansa ne oldu be?
Abi arkaya atılan bütün toplar tehlike yaratıyor biliyor musun?
Yani Trabzon defansı hiç güven vermiyor bu konuda. Hadi be.
Aferin lan.
O Barış içeri versene be, bomboş içerisi.
Oba! İki tane üst üste %100'lük golü kaçırdı.
Vallahi Barış bir tık da işte daha şimdi de kaçırdı be.
İlk yarıda da kaçırdı. İlk yarıda da bir tane üstüne vurmuştu. Mükemmel top oynuyor ya.
Abi ya.
Pas hatası yaptı ama olsun, Nwakaeme çok iyi.
Aha.
Aha bomboş bir 2-2 3'e 2 geliyorlar be.
Yakalandı Trabzonspor.
Atamazsa var ya ne gülerim.
Batshuayi bıraktı, Yunus aldı topu.
Atar.
Yaptı.
Çekti, vurdu.
Oba!
Oo.
Aferin Uğurcan.
Galatasaray gol kaçırma rekoru kırıyor şu anda. Trabzon.
Fırsatı Trabzonspor için.
Mallar birbirine çarpıştı ya.
Aha.
Verdi Ozan Tufan'a.
Aha.
Hadi Ozan ya seversin Galatasaray'ı.
4'e 3 geliyorlar.
Ozan iki tane attı be.
Geldi Trabzonspor.
Vay anam.
Nwakaeme'den
Hadi yap içeri.
Hadi Ozan seversin.
Ozan yaptı.
Gol. Aa!
Aa!
Aa, dokunamadı.
Bir büyük tehlikede Galatasaray kalesi yaşandı.
Vallahi maç bir o kalede bir bu kalede. Bir o kalede bir bu kalede.
Ya maç 70. dakikada ama inanılmaz bir tempo var maçta. İnanılmaz.
Tabii.
Topu uzaklaştırdı tehlikeli bölgeden.
Aha.
Aha. Aha.
Aha.
Ondan Ozan'a.
3'e 1 geliyorlar.
At lan içeri.
3'e 1.
At içeri.
Bir Draguş'ta geldi.
At içeri lan.
Ozan nereye çektin ya? Öldürdün topu.
Aha.
Aha.
Draguş'a gitti top. Draguş!
Aa!
Aa! Apo çıkardı.
Abdülkerim'in müdahalesi.
Draguş o kadar kötü vurdu ki topa.
Draguş'la
Abdülkerim'i de tebrik ederim. Çizgiden çıkardı. Vallahi son dakikalar çok heyecanlı.
Ozan yerde, Trabzonspor'da
Şans.
Baksana şuraya bak bak.
Draguş'a geldi top.
Çok kötü vurdu zaten topa.
Abdülkerim
Abi var ya maçın
inanılmaz bir müdahale olduğunu
Maçın en kritik müdahalesi bu.
severler.
Vallahi son dakikada atsa kazanır maçı he.
vallahi çok büyük bir pozisyondu.
Vay be.
İlk önce Ozan atamadı önüne ama top şans olarak önüne geldi.
Şans olarak önüne geldi. Bence çok iyi bir vuruş sergileyemedi orada ama Abdülkerim çok iyi bir müdahale yaptı.
Abdülkerim yaptığı hatayı telafi etmiş oldu.
Aynen.
Yine 3 kişilik baraj Trabzonspor'da. Mertens Sara ikilisi. Ceza sahası hareketli. Sara ortaladı. Kafa ve gol!
Aa,
Oo, gol oldu. Batshuayi attı da son dakikada. <laughs>
ben sana ne dedim? Galatasaray duran toplarda çok tehlikeli bir takım dedim.
3'ü buldu son anlarda.
Ya atamayana
Atamayana atarlar.
sen orada o kadar gol kaçırırsan.
Tabii canım. <laughs> Şu ana bak lan. <laughs> Çıldırmış.
Evet.
Galatasaray'ın yedek oyuncuları da sahada.
Ben şu anda Galatasaray'ın şampiyonluğunu şimdiden <laughs> ilan ediyorum.
Evet yani bu maçta çok şampiyonluk oyunu oynadı gerçekten.
Ali Şahin ekranlarınızda gözüküyor.
Hayır şöyle çok gitti geldi maç.
Galatasaraylılar büyük bir sevinç
Evet.
Puan kaybedebilirdi.
yaşıyorlar. Michy Batshuayi son saniyelerde dördüncü golü buldu Galatasaray.
Şu anda bütün Fenerlerin herkesin yıkıldığını düşünüyorum. Bak bak yani yine bak ne dedim sana bir dakika önce dedim ya çok tehlikeli duran top kullanıyor bu adam dedim ya.
Sara'nın ortası.
Nasıl vurdu abi 30 kişinin arasından nasıl o adam topa vuruyor?
Yaşananları bir kez daha izleyelim.
Allah topa vurdu. Bir de Batshuayi yani.
Ali Şahin, evet, kendi kalesine
Bak.
Batshuayi vurmamış zaten, defans vurmuş.
atıyor burada. Büyük bir şans.
Batshuayi topa vurabilir mi baba sence kafa?
Aa,
Bir de Batshuayi baksana bildiğin defans vurmuş.
Ali Şahin'in kendi kalesine attığı gol değerli izleyiciler.
orada çarpmış orada çocuğun şeyi.
Yani diyecek bir şey yok. Galatasaray daha demin dediğim gibi 4. golü atan maçı kazanır demiştim.
Ve arkadaşlarının sevinci 7 gollü bir maç.
Galatasaray attı, Galatasaray kazandı. Baba dediğin gibi şampiyonluğu bence bu maçta ilan etti.
Yılın son büyük maçı.
Ben ilan etti yani şampiyonluğun kupasının, artık kupa yok ama kulp
Bence de.
Genç
yok. Yani
Bir sapını tuttu.
oyuncunun
bir sayı yarısı Galatasaray'da şu anda.
kafayla topu kendi ağlarına yolladı.
Vallahi diyecek de çok fazla bir şey yok. İki takım da çok güzel oynadı.
Galatasaray 4-3 öne geçti son anlarda.
Ya Trabzon da kazanabilirdi.
İki takımın da çok güzel atakları vardı. Galatasaray da kazanabilirdik.
Ama bence de kazandı.
Bence kazandı.
Kenara gitti.
Berabere de bitebilirdi.
Barış oyunda.
Güzel bir maç oldu. Benim seyrettiğim
Santra bir kez daha Trabzonspor'da.
Güzel maçlarda.
bu ligdeki güzel maçlardan bir tanesi. Bu seneki şu ana kadarki en iyi maçlardan bir tanesi.
Uğurcan aldı topu, herkes ileri gitti. Uğurcan çaldı.
Evet.
Dev maçta, dev mücadelede kazanan Galatasaray oldu.
Evet. Maç bitti. Vallahi Galatasaray'ı da tebrik ediyorum.
Galatasaray öldü öldü dirildi.
Galatasaray 4, Trabzonspor
Trabzon'u da tebrik ediyorum.
Abdülkerim'in hataları,
sonucu.
Son dakikada çıkardı.
Badake çıkardığı pozisyon bence maçın kader anıydı.
Evet. Vallahi çok güzel maç oldu. Baba senin de ekleyecek bir şey var mı?
Valla son zamanlarda izlediğimiz güzel maçlardan biriydi. Bence Galatasaray'la Trabzon arasındaki hani son zamanlarda izlediğimiz hep farklı maçlar, skorlar gerçekleşiyordu. Şu anda Abdülkerim'i gösteriyor. Abdülkerim'in o çizgiden çıkardığı top çok önemliydi.
Çok önemli. Galatasaray'da çok önemli.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Trabzonspor çok tehlikeli bir yere geldi.
Evet.
Ve Galatasaray'da bence aha Trabzonsporlar arasında kavga çıktı Uğurcan'la Mendy galiba.
Bir tane oyuncu arası.
Orada faul yaptığı pozisyonu söylüyor. Neyse o onların arasındaki pozisyon. Bence Galatasaray çok önemli bir eşiği atlattı.
Tabii yani bu maçtaki puan kaybı yani Fenerbahçe'de 4 puan düşürüyordu.
Şeyle puan, evet 4 puanı son dakikaya kadar 90 artı 8'e kadar puan farkı 4'e düşüyordu.
Aynen.
Şu anda tekrardan 6 oldu.
Tekrardan 6 oldu ve bence şampiyonluk yolunda da önemli bir maçtı.
Tabii.
Evet yani bizden de çok fazla diyecek bir şey yok. Kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.